D-100 karayolunda bir başka otomobille çarpıştıktan sonra şarampole devrilen ve hurdaya dönen araçta bulunan çift kazayı hafif sıyrıklarla atlattı. Alınan bilgiye göre D-100 karayolunda Ankara istikametine giden İlhan A yönetimindeki 14 AN 007 plakalı otomobil, Bolu Organize Sanayi Bölgesi mevkiinde önünde seyreden Ramazan Karaman idaresindeki 14 EV 834 plakalı otomobile çarptı.
Çekiyor Mustafa.
Ramazan Karaman'ın kullandığı otomobil çarpışmanın etkisiyle şarampole devrilerek takla attı. Hurdaya dönen aracın sürücüsüyle yanında yolcu olarak bulunan eşi Emine Karaman otomobilden kendi imkanlarıyla çıktı. Kazadan hafif sıyrıklarla kurtulan Ramazan ve Emine Karaman, olay yerine gelen sağlık ekipleri tarafından yapılan ilk müdahalenin ardından İzzet Baysal Eğitim ve Araştırma Hastanesi acil servisine kaldırıldı. İlhan A ise kazadan yara almadan kurtuldu.